O gece diyor, önce o geceyi konuşalım, sonra boşanma dilekçesine. Taha'yı gerçekten seviyor musun bilemiyorum. Çünkü boşanma dilekçesinde Mine öyle şeyler söylüyor ki Taha ile ilgili. Şimdi e, o gün o gün sen diyorsun ki ben e, Hüseyin'i orada gördüm.
Çocuğu almak için söylüyor o.
Mine, daha doğrusu Hüseyin geçti. Arkasından Mine de onun yanına konuşmak için indi. Sonra ben sinirlendim. Ondan çocuğu kucağıma aldım. Onların yanına gittim diyorsun.
Evet.
Onların çocukla beraber onların yanına gittim diyorsun. Sonra eve geldim.
Gittim çocuk.
E, Mine de hemen arkamdan geldi diyorsun.
Evet. Evet beş dakika sonra falan arkamdan geldi.
Ha, ve çok fazla zaman yok. Beş dakika sonra arkamdan geldi diyorsun.
Evet.
O çocuk hemen uyudu mu?
O çocuk televizyona da dedi. Uyudum mu bilmiyorum. Annesi televizyon açıver dedi.
Diğer yayında da televizyon izlemiyordu diyordu.
Evet.
Ben sürekli anlatıyorum hani ben anlatmaktan usandım artık bak. Anlatmaktan vallahi hani ne anlattıklarımı karıştırıyorum artık.
Daha bize şunu da söyledin. Taha'nın hemen erkenden uyuduğunu da söyledin. Gelmişsin, sinirlisin, o da sinirli. Taha da hiperaktif bir çocuk.
Ya,
Hareketli. Bak o görüntülerde de çocuk oradan oraya bir hareketli bir çocuk değil mi?
ya tamam hareket ediyorum ben.
Hareketli hemen diye.
Çok hareket.
Çok hareketli bir çocuk çocuk görüyoruz. Koltuktan o koltuktan o koltuğa anlatırken o koltuktan o koltuğa gidiyor yani.
Sağda on ikiden aşağı uyumuyor yani benim bildiğim.
Ve on ikiden önce de uyumuyor diyor.
Ya sünnetliydi zaten, sünnetliydi.
Öyle değil mi?
Tamam uyumuyordum.
Evet.
Sizin evde nasıl uyuyor
Uyumuyor tamam.
Ben onu
E
bilmiyorum ama.
bilmiyorum.
nasıl hemen uyudu diyorsun o gece?
E ne bileyim ben uy...
Hepiniz odalarına gittiniz, hemen horladık uyudunuz mu?
Ya sanki ben dövüp de mi uyuttum bunu Didem Hanım Allah aşkına ya.
Ve Mine annesiz uyumuyordu. Ay şey, Ta annesi olmadan uyumuyordu. Çünkü o Ta'yı uyutmak için
E tamam annesine aynı odaya girdi diyorum ben. Benimle yattı demiyorum ya.
tamam işte daha o zaman Mine yok. beş dakikada uyudu mu diye soruyor sana.
Evet. Taha annesiyle yatıyor değil mi?
Evet annesine yatıyordu.
O gece diyorsun geldik hızlı hızlı kahveleri yaptık, kahveleri içtik, o odasına gitti. Ben uyudum hemen sabah diyorsun derinde uykuya daldım. Doğru mu? Öyle diyorsun yani.
Yo, ya yorgundum. Hani on iki buçuk, on bir buçuk, on ikiden geri dört buçuk beşe kadar evet o ara dalmışım.
Taha'nın uykusu hafif mi? Nasıl uyur çocuk?
Onu yani çok çabuk uyanıyor.
Çok çabuk uyanıyor.
Yani ben öyle biliyorum. Tabii annesi babası daha iyi biliyordur.
Nasıl Taha'nın uykusu?
Ya hani ne, o da hani mesela e, parklarda falan hani hareketli şey ettim, o da hani mesela şey etmiyor hemen. Hemen uyanmıyor.
Ama daha o zaman sünnet olmuş. Yani pipisinde şey var, rahatsız böyle, çok hemen uykuya dalacak bir
Ya tamam bak.
İlaç da alıyor zaten.
çocuk da değil. İlaç da alıyor bir yandan.
Evet. Hani e, sünnet ettirimde hatta oralarda hani kalkı şey etti de. Hani hareket etti.
Bak ben o gece sizin kahve içtiğinize hayatta inanmıyorum.
İçtim Didem Hanım. Ben içtiğime şey eminim. İçtiğime eminim ben.
Polisler bardaklara baktılar dedi diğer yayında. Öyle bir şey var mı?
Tamam baktı şeydeydi, e, lavabonun içine, lavabonun içindeydi. Lavabonun içindeydi, tabakları falan vardı.
Her yeri kontrol ettiler, her yeri incelediler ben. Her tarafı incelediler. Olay yeri in...
Çünkü cinayet büro olayı Ekim ayından sonra aldığı için Ekim Ekim sonu gibi alıyor. Kasım gibi cinayet büroya geçiyor. Şu anda cinayet ama öncesinde delilleri yok etmen için senin fazlasıyla zamana ihtiyacın var.
Evet. Delilleri ben sadece bir iki, iki üç sefer vardım eve. Delil yaptı, ben bu evi boyamadım. Şey etmedim. Hani yıkama, yıkamadım.
Zaten yıkamadın, temizlik de yaptırmadın.
Hayır. Hatta gördüler ya, fotoğraflarını çektiler Didem Hanım. Ben bunu daha ne kadar açıklayacağım size Allah aşkına ya.
Peki o gece çocuk, o gece çocuk ne oldu? Ne duydu da ağlayarak uyandı? Anne anne dedi. Ne oldu?
Ya, ya pipisinin üzerine yatmış bak.
Ne duydu acaba çocuk?
Kanayınca anne diye uş etti. Ağladı. Ben hemen öbür odadan koştum. Ama bunu bak kaç sefer anlattım ya. Bir aydır anlatıyorum bak. Bir ay oldu gele. Bir aydır anlatıyorum. Anladı anladı. Dilimde tüy bitti artık ya.
Sen demedin mi çocuk her şey, olay zaten bu yaz oluyor.
Annen ne?
Yani çocuk o sırada üç buçuk altı yaşında.
Annen nerede dedim. Annen nerede dedim. Bilmiyorum baba dedi. Ya yan tarafındaki cam açıktı. Ben ne bileyim camdan gittiğini, kapıdan gittiğini.
Camda şey yok muydu, demir parmaklıklar?
O, orada yoktu hayır.
Hı?
Yoktu.
O zaman yoktu. Daha sonra yapıldı.
O zaman daha, daha sonra mı yapıldı?
Balkonda da yoktu. Diğer şeyde de yoktu. O, uyudukları odada da yoktu.
Sen Taha'ya iyi davranıyor muydun?
Davranıyordum. Ben bir dediğini etmiyordum. Onun ne dersi yapıyordum ya.
Mine niye öyle demiyor? Boşanma dilekçesine bak, konuşmuş Mine. Bir nolu grafik boşanma bir gelsin ekranlara lütfen. Diyor ki evlendiğimiz günden beri Mithat bana, Mithat Bey diyor sana, bana fiziksel ve psikolojik şiddet uygulamaktadır. En son on, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihinde gördüğüm fiziksel şiddetten dolayı semt polikliniğinden aldığım darp raporum ektedir diyor. Raporun polis memurlarındadır diyor. Mine'yi darp ettiğini söylüyor. Raporları da or- koymuş oraya. Sen şunu söylüyordun. Hüseyin Hüseyin dövmüştür onu diyordun ya.
Evet.
Sen dövmüşsün. Semt polikliniğinden de rapor almış. Kızı dövmüşsün yani.
Ben dövüp de kardeşine gittim.
Ve yirmi yedi Haziran.
Hı? Ve yirmi yedi Haziran.
Hüseyin'le yüzleşmenin olduğu gün.
Bak.
Evet o gün.
Kardeşinle gittim. Tayfun da bak burada.
Ben Temmuz'da gittim. Ben bun, bundan haberim yok.
Çocuk
Bu da
Tamam, hayır bu bu.
bak çocuğu, çocuğu almaya gittim. Ondan sonra bizim kavgamız olmadı zaten onunla hiç.
Ya yirmi yedi Haziran'da kızın.
Hayır, bu raporu aldığınız zaman siz bizim eve geldiniz. Sonra ben jandarma...
Tamam işte Tayfun'la gelmedik mi?
Evet, sen de geldin.
E tamam da zaten bu adam Haziran'da öğrenmiyor mu bu Hüseyin'i, ben anlamadım.
Çocuğu alıp gitmedik biz. Sadece ben ço çocuğu vermeyeceğiydi, ben ittirdim bak.
Hayır, tam bugün.
Hayır diyor ki bir dakika, ondan önce de diyor oğlumuz Taha'ya da, şu ikinci grafik gelsin ekranlara.
Tam bugün.
Ee, bundan daha önce de oğlumuz Taha'ya da şiddet uygulamıştır. Sopayla vurduğu için sabaha kadar bacağına buz koymak zorunda kalmıştım diyor. Sen çocuğa nasıl vurdun ki sabaha kadar buz koyuyorlar çocuğa ya?
Allah aşkına bu kadar da yalan olmaz ya.
Öyle diyor.
Tamam.
Anlattın ya, burada anlattı işte
Tamam.
Ama sabaha kadar çocuğun ayağını...
burun.
Tamam benim burnumu kanadınca evet vurdum. Bak onu vurdum dedim.
Ama nasıl bir vurmak bu böyle? Vurmak her türlüsü olmaz da sabaha kadar buz koymuş çocuğun.
Ya bu ne buzu ne buzu koydu Allah aşkına ya.
Mine diyor. Mine diyor yani.
Didem Hanım.
Buz koymuş sabaha kadar.
E bunları da sürekli yalan söylemiş, beni aldattığında onu ne diyelim o zaman Didem Hanım? Bunlara inanıyoruz da onlara niye inanmıyoruz? Vallahi ben şaşıyorum ya.
Hangi ne? Nasıl, niye diyorsun? Ha, aldatma meselesine mi?
Evet, Gamze'ye bir yalan atmış. Niye enişteye söylemedi?
Konu aldatma değil şu an.
Buna bir...
Ya erkeklerle olan birlik, biriyle birlikteliğini diye diğerinden saklamış.
Evet yani beni söylemeyi yani Mithat'a söyleme demiş.
Ya çocukla ilgili dedikleri de yalan yani. Ben senin doğru söylediğini nereden bileyim? E sen de yalan söylüyorsun.
Nasıl? Ben tamam.
Aldatmadım boşa, ben onu aldatmadım. Ya bilmem kimle birlikte olmadım. Sebze meyve götürüyordum pavyona diyorsun.
Tamam götürüyordum. Yalan yok benim.
Ya öyle demiyor bak. E, diğer grafikte şunu da söylüyor. Ben Mithat Bey'in bir süre e, bir sene önce. Bak bir sene önce diyor.
Evet.
Sen evliliğimizin başında diyorsun. Bir sene önce e, telefonunun tesadüfen açılması neticesinde gazinoda çalışan bir kadınla beni aldattığını öğrendim diyor. Yani iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi falan da değil. O zaman bu kaçıncı aldatma Mine'yi?
Ya işte bak bir de bir tane gazinodaki kadına dedim ben. Başka bir şey değil mi?
Ama bir, se bir sene önce aldatmışsın. Yani bu sene yaz, yazın kayboluyor ya kız.
Evet.
Bu dilekçeyi ne zaman, tarih ne zamandı dilekçe, boşanma dilekçesinin tarihi hemen bakayım.
yirmi yedi Haziran.
yirmi yedi Haziran'da, bu yaz Haziran'dan bir sene önce, yani iki bin yirmi birin Haziran aylarında yine aldatmışsın.
iki bin yirmi iki.
Pavyonda kaç tane kadınla beraber oldun sen ya?
Ya ben bir tek bir, birine konuştum bak. Hiç beraber falan olmadım. Hani bu ya, bunu ya, bunu bunu yalan atıyorlar bana.
Ama bizim o dediğimiz olay daha önce değil miydi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Daha önce.
Tarihleri ben de karıştırdım vallahi ya.
Vallahi ya, ama ben...
Çorba oldu bu iş.
Ben sadece konuştum bak. Gidip o gibi oralara buralara tatile mitile gitmedim Didem Hanım.
Mine diyor ki ben diyor e, telefonun tesadüfen açılması sonucunda diyor. E, nasıl tesadüfen fark ettin Mine senin aldatıldığını, nasıl öğrendi peki?
Bilmiyorum işte yani telefonumu atmışım ben, açılmış öyle öyle dedi bana da eve varınca. Çabuk eve gel dedi. Gittim. Telefonun açıldı. Bunları bunları duydum dedi bana.
Bu şaka yaptım dediğin olay mı bu?
Şey, yok şaka yaptığım zaman gazinoya o zaman şey bırakırdım. Zepse bırakırdım.
Ha, sebze bırakırken şaka yaptım, bir tane kadınla beraber şaka yaptım dedin. Bu başka bir şaka o zaman.
Bununla, ha, bununla konuştum bak.
Telefonda bulmuş bunu.
Bununla konuştum ama öyle hiç hani buluşmuş buluşmuş.
Ha, bir şaka yaptın, bir konuştun.
Evet, oraya gittiğimde şaka yaptıydım. Dedi
Şaka, da, şaka sonra gerçeğe dönmüş.
bak ora var mı? E, arım Mine'de neredesin dedi. Benim gazinodayım dedim. Gazino deyince
Vallahi bir şey söyleyeyim, şaka da gerçek, bu da gerçek galiba. Sen sürekli gazino, gazinodaki bir kadınlarla beraber olmuşsun.
şaka hayır.
Sonra da kaç
Yani
Evet.
Tamam
ilişkin oldu diye sorduğunuzda
Ha.
bulunsun bak bulunsun
beynim karıştı.
iki ilişkim oldu dedi.
gelsin tamam diyeceğim o zaman. O zaman suçun hepsini kabul edeyim ben.
Tamam, benim hatırladığım Güneş ismi zaten oradan geliyormuş. Ben size Güneş diye bir isim.
Güneş diye bir kadın.
Evet, söylemiş. O zaman Mine bana doğruyu anlattı yani.
Sorulsun tamam. Didem Hanım sorulsun bak oralarda gittiysem oralarda birine şey ettiysem ne, ne ceza vereceklerse versinler tamam ben.
Ya onun ceza yok ki, mesele mesele şu bak.
Bir yıl öncesini nasıl hatırlasınlar?
Niye her şeyi hatırlıyorlar?
Mine bak, mesele şu.
Adamı doğduğundan doğduğundan şey diyorlar ya.
Me- mesele şu. Sen sağda solda aldatırken iyi oluyor, erkeklik oluyor. Ya kadının yaptığının doğru olduğunu söylemiyorum yani. Mine'nin yaptığı da yanlış. Ama Mine, Mine yapınca öldürülmeyi hak ediyor, öyle mi?
Ben sadece telefon ben ben öldürmedim bak. Ben sadece telefonla konuştum.
Senin ne yaptığını. Senin ne yaptığın belli değil ki.
Daha ne, daha ne diyeyim?
Boşansaydın o zaman madem, niye kızla birlikte olmak istiyorsun?
Ya boşanalım diye ben çok gittim bak. Hep bir, bir defa bir defa ya şans veriyordu bana, ben ne diyeyim ya.
Öyle değil. Ee, Songül hatta mı arkadaşlar? Songül alabilir miyiz hatta? Songül hazır mı? Şimdi bak. E, oğlunu ayın sekizinde sünnet ettiriyorsun. sekiz Ağustos'ta.
Hayır. on beş, on
Ne zaman?
on beş Ağustos.
beş Ağustos'ta.
on, ben sekiz diye hatırlıyorum. Tamam, on beş Ağustos'ta sünnet ettiriyorsun. Sünnet ettirmeden önce boşanma dilekçesini vermiş. Hüseyin'le bir hayat kurmak istediğini söylemiş. Sen e, Songül hatta mısın?
Efendim?
Songül duyuyor musun beni Didem ben?
Merhaba Didem Hanım.
Selamlar. Yayındayız şu anda. Şimdi dokuz Ağustos'ta iki bin yirmi iki tarihinde Songül'e mesaj atıyorsun. O yazdığı mesajları bir ekranlara getireyim ben. Selam kardeşim diyorsun Songül'e. O da aleyküm selam diyor. Ne yapıyorsunuz enişteyle? Abi önemli bir şey yoksa eşim yazmanı istemiyor. Aram bozulsun istemiyorum. Bu arada eşi istemediği için de telefonla yayına bağlanıyor. Ben de onu anlamıyorum. Sanki bir şey yok ki. Eşin niye rahatsız oluyor onu anlamıyorum ki yani. Neyse. Mine ile konuşuversene Songül kardeşim. Seni bırakacağım diyor. Bir dakika. Mine ile konuşuversene e, Songül kardeşim. E, seni bırakacağım diyor. Ne demek istiyorsun burada ya? Ya bir araya gelmek istiyorsun değil mi Mine ile?
Beni bırakacağım diyor.
Ya benim bırakacak. Ben seni o ya, burada arkadaşlar benim önüme yanlış gelmiş de neyse. Songül de diyor ki benim yapabileceğim bir şey yok. Bu konuda sizin aranızda olan bir şey, birbirinize sahip çıkmazsanız ben size nasıl yardımcı olayım?
Ya onların yanına gidiyordu. Ben yani onlardan yardım istedim. Başka ne diyeyim? Beni dinlemiyordu zaten.
Ya en sonunda bak şeyden Buse'den yardım istemişsin olmamış. Hüseyin'e soğut demişsin olmamış. Sürekli seni arayıp rahatsız edip Mine ile barışmak mı istiyordu Songül?
Evet, zaten hani ben mesajlarda belirttiğim gibi hani tarih araları var biraz ama hani iki, iki gün, üç gün o şekilde. En son yazdığı on Aralık'tı.
O tarihte de Hüseyin'le gitmişti zaten. Evden ayrılmış.
on Aralık mı?
Ay on Aralık daha yeni yakın zamanda yazıyorsun.
on. on yedi. dokuz Ağustos'ta.
Aynen.
on Aralık'ta niye yazdın sen Songül'e?
on Aralık'ta ne yazmışım Didem Hanım ben?
Ya yakın zamanda on Aralık, on Aralık, Aralık, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Bilmiyorum. Yani.